Romatolojik hastalıklar neden olur demiş. Ne demek hocam bu?
İşte bu romatolojik hastalık yani nasıl?
Eski Roma ile ilişkisi yok değil mi bunun hocam? Eski Roma ile ilişkisi yok değil mi? Roma başlangıç ya.
Aa, güzel. Yani şöyle romatolojik hastalıklar iltihabi eklem romatizması demek istiyor. Hani oluyor ya teyzeler diyor ya oğlum dizlerim pek ağrıyor havalar estiğinde. İşte onlar romatolojik teyzelerdir. Romatolojik hastalıklar neden oluyor? Romatolojik hastalıkların genetik kökeni var ama romatolojik hastalıkların genetik kökeni var. Her şey genetik zaten. Ama çevresel faktörler de romatolojik hastalık yapar. İltihabi durumlar yapıyor. Romatolojik hastalıkların en çok sebebi de ne yazık ki biraz önce söylediğimiz. Mesela romatolojik hastalıkların en çok olduğu yer neresi biliyor musun? Hemen söyleyeyim. Termik santrallerin olduğu yerler. Çünkü eskiden termik santrallerin bacası çok yoktu. Aşırı miktarda kömür çıktığı için petrol ürünleri onlar vücutta romatolojik hastalık yapıyordu. Allah'tan şimdi yeni teknolojiler bunu önledi. Baca filtreleri sayesinde çok iyi şu anda. Bir de biliyorsunuz artık yakılıyor. Tekrar şey haline getirilip ne onun adı tebeşir daha yani tebeşir kayası haline getirilip tekrar yere gömülüyor artık yakıtla yanan madde. Ama şunu bilmek lazım. Romatolojik hastalıkların net bir sebebi yok ama size şunu söyleyeyim. Romatolojik hastalıkların benim bildiğim en çok sebebi geçirilen enfeksiyonlar. Yani ne kadar enfeksiyon geçirdiniz o kadar romatolojik hastalık olursunuz. Yani sık sık nezle, sık sık grip olmak iyi bir şey değil.
Değildir.
Hayır. Buna sık sık aşı olmak da dahil.
<chuckles> Ali, bu o zaman sık sık aşı deyince bu hani grip aşısı olunuyor her yıl.
Lütfen.
O da bunun içine giriyor mu hocam?
Giriyor. Aynen öyle. Eğer ailenizde romatolojik hastalık varsa zırt pırt aşı olmayın. Mesela ben her sene grip aşısı olmam. Olmam. Mesela 5 doz Covid aşısı olan var. 6 var, 7 var. Adam gördüğü anda bir daha olmuş. Abi diyorum kaç doz yaptırdın? 7 doz diyor. Ya kardeşim.
Alışkanlık haline gelmiş hocam.
Ya
O aşı olmadan yaşayamam abi.
adam kendi de deney yapmış, deney. Yani aşının toksik etkileri nedir deney yapmış. Hocam çok deney var Türkiye'de ya. Çok ilginç bazı adamlar var. Mesela ben desem ki beleş kemoterapi var desem adam der ki ver hocam. Ver. Beleşçi.
Allah Allah.
E tabi abi ya.
Allah Allah.
Ver beleş kemoterapiyi. Kanser olma. Öncesinden önlem sağlayalım.
A! Mümkün mü hocam?
Ya öyle şey mi olur canım? Ama öyle olabilir. Yani mesela biz desek ki iki tane reyon açsak mesela. Bir bedava çikolata reyonu, öbürüsü de bedava kemoterapi reyonu. Bak <laughs> yemin ederim kemoterapi reyonu önü sıra olur.
Yok be hocam, saç döküyor ya.
Hayır. Diyeceksin ki saçı döküyor ama vücudunda küçük bir şey varsa onu da öldürür deriz. Ya tamam derler ya.
Ha, ya bir daha da hiç kanser olmazsın dersek herkes gider zaten. Hele bir de uzman biri görüş belirtirse.
Esasında olur o zaman. Mesela esasında kemoterapinin kendisi de kanser yapar. Çünkü kemoterapi de DNA mutasyonu yapıyor. Ama onu demeyeceksin ama. Onu dersen sakat.
Anladım. Ali abi, HIV virüsünü de sorabilir misiniz? Türkiye'de son yıllarda bir veri var mı? Yoksa bitti mi hocam?
Hocam dünyada HIV'in arttığı ilk 3 ülkeden biri kimdir?
Sen şimdi böyle sorunca Türkiye diyeceğim hocam.
Aa işte sen akıllı öğrencisin. Doğru söylüyorsun. Türkiye'dir. Çünkü dünyada prezervatifle ilişki yapıldığı için HIV azalmıştır. Türkiye'de HIV şöyle gidiyor, yani dikine doğru gidiyor. Böyle gidiyor şu anda. Yani artma hızı korkunç şu anda. Türkiye'de aşırı bir HIV var. HIV salgını var Türkiye'de. Onu size şimdiden söyleyebilirim. Resmi
Belirtisi hocam, belirtileri hocam.
şöyle söyleyeyim. Türkiye'de 10 sene sonra çok AIDS'li olacak, göreceksiniz. Çünkü bu TikTok ve Instagram'la beraber aşırı bir çiftleşme oluşmuştur. Herkes Komutan Logar yaklaşan bir cisim var diyen herkesi bu cisim nerededir diye bakmak için davet etmektedir. Ve böylelikle HIV'in yayılması söz konusudur.
HIV'in belirtileri nedir hocam?
Hocam HIV hiçbir belirti yapmaz. İlk alındığı zaman hiç, yani senelerce hiçbir şey olmazsınız. Yani kaç yıl bu? 5 yıl, 6 yıl AIDS oluncaya kadar hiçbir şey yapmaz. Ama bağışıklık yetmezliği geliştiği zaman şunlar başlar. 1. Şiddetli ishal, geçmeyen ishal olursunuz. 2. Zayıflama. 3. Boğazınızın altında lenf bezleri olmaya başlar. 4. Ağzınızda pamukçuk çıkmaya başlar. 5. Zatürre olursunuz sık sık. O zaman zayıflama, ishal, zatürre, ağızda pamukçuk çok klasiktir. Bir de lenf bezleri koltuk altında ve boğazda AIDS'e doğru gidiyorsunuz demektir. Ali abi ben size şunu söyleyeyim. Türkiye'de yıllık HIV testi kaç tane yapılmaktadır? Yani merak ettiği için. Bu arada sesin gelmiyor. Sesin gelmiyor abi.
Ali abi şeye basmışım. Mikrofonu kapatmışsın Ali abi. Allah Allah. Orada mute vardı bence. Şöyle söyleyeyim, ben devam edeyim. Ali abi sesi açsın. Türkiye'de ne yazık ki sorduğumuz sorunun cevabı 4-5 milyon test yapılmaktadır. Yani Türkiye'de ne yazık ki böyle bir şey var. İnsanlar ne yazık ki Türkiye'de bu korunmalı cinsel ilişkiye alışmadı. Ben size tek cümle söyleyeyim. Eğer partner sayınız birden fazlaysa mutlaka bir HIV testi yaptırınız. Yani unutmayın, HIV hiçbir belirti vermez. Özellikle ilk 5-6 yıl normal sağlıklı insan gibisinizdir. Ama daha sonra işte yorgunluk, özellikle kilo kaybı. Kilo kaybı çok tipiktir. İştahsızlık, kilo kaybı. Biliyorsunuz Amerika bunu 1987-1990 yıllarında yaşadı. Orada özellikle San Francisco'da, Los Angeles'ta, New York'ta ve Florida'da ilk salgınlar başladı ve özellikle homoseksüellerdeydi salgın. Ve bunlar bu salgınlarla hastanelere başvurdu. Özellikle zatürreyle başvurdular. Biliyorsunuz özel bir zatürresi var. Pneumocystis denen bir mantar yapıyor bunu. Ve şiddetli öksürük, nefes darlığıyla hastanelere gittiler. Tabii ki zor günlerdi. İşte Allah'tan 1993 yılında tanısı kondu. Ama şunu söyleyebilirim. HIV'in tedavisi var ve şu anda 4 ilaçla beraber günde 2 defa, 3 defa yutuyorsunuz. Normal yaşamınızı sağlayabilirsiniz. Yani artık HIV'liler ölmüyor. Eskiden AIDS olunca ölüyorlardı. Şimdi artık HIV'liler AIDS gelişmiyor ve normal yaşamını tamamlıyor. Yani şunu söyleyeyim. Bir adam 40 yaşında, 30 yaşında HIV olsa yine 80'e kadar yaşar. Yani şu anda ilaç teknolojisi HIV'i bitirmiştir. Yani çok başarılı haldeyiz. Yani HIV olmaktan tabii korkma demeyeceğim. HIV olmayın tabii. Korunması cinsel ilişki yapmayın. Ama HIV artık bir kronik hastalık kabul ediliyor. Artık eskisi gibi değil. Ali abi korktuk ya.
Bundan sonra tahmin ediyorum partner seçenler HIV raporu isteyecekler karşısındakinden.
Şöyle artık ağızdan testler çıktı şimdi abi. Ağzınıza sokuyorsunuz şöyle. Karıştırıyorsun, hemen HIV pozitif negatif veriyor abi.
Aynı anda demek ki buradan herkese öneriyoruz. Lütfen yapın sevgili izleyiciler. Taşımayın yani. Taşımayın, taşımayın. Sevgili hocam son bir soru sorarak bitireceğim. Şey yazmış özellikle Göktuğ, ben bilmiyordum bunu da. Ne kadar doğru. Amerika'da mesela gençler, hemşire olarak mezun olan gençler 150 bin dolar borçlanarak mezun oluyorlarmış. Böyle bir şey var mı Amerika Birleşik Devletleri'nde?
Evet var. Şöyle var. Çünkü Amerika'da sağlık eğitimi paralı. Her şey paralı Amerika'da. Yani mühendislik de paralı ama şöyle Amerika'da tıp eğitimi çok pahalı. Dünyada en pahalı tıp eğitimi Kanada ve Amerika'da. Söyleyeyim ben size. Kanada'da tıp fakültesinin yıllığı 75 bin Kanada doları. Yani bir yıllık ücreti. Yani Amerika'da doktor olmak için yaklaşık 700-800 bin, 1 milyon dolar yersiniz Amerika'da. Hemşirelik de böyle. Çok pahalıdır Amerika'da. Yani Amerika'da sağlık şeyi eğitimi çok pahalı. Doğru.
Hocam ben çok teşekkür ediyorum. Çok soru var.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyorum. Yani yine sizin bir öğrenciniz gibi görüyorum. Aynı zamanda da yani bir gazeteci olarak gerçekten çok şeyi öğrendiğimi ifade etmek istiyorum.
Estağfurullah Ali abi.
İzleyicilerimizin de çok şeyi öğrendiğini düşünüyorum. Ne kadar değerli olduğunuzu sizinle konuştukça, bu programları yaptıkça fark ediyorum. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Öyle söyleyeceğim hocam.
Ya işte arada makara yapıyoruz ya biliyorsun.
Kusura bakmayın.
Makara yapmadan olmaz şimdi biliyorsun yani bizim.
Hocam bak, yani öbür türlü de çekilmez. Kusura bakmayın. İyi ki öyle yapıyorsunuz.
Abi biz dersi
Daha çok insana, daha çok